Merhabalar değerli dostlarım. Bugün epey zamandır içerik hazırlamamızı istediğiniz bir konu hakkında konuşacağız Sena Hanım'la. Fetişler üzerine konuşacağız. Fetişler nelerdir? Fantezilerden farkı nedir? Bununla beraber biz neden cinsellikle pek alakası olmayan şeylere dair bir istek duyuyoruz ve onlar olmadan yapamıyoruz? Bunlar hakkında bir sohbet gerçekleştireceğiz Sena Hanım'la. Merhabalar Sena Hanım.
Merhaba Umut Bey. Tekrardan sizi görmek çok güzel. Burada özellikle ben yavaş yavaş konuya başlayayım. Şimdi biraz ben temelden bahsetmek istiyorum. Yani biz neye fetiş diyoruz? Özellikle hangi durumlarda biz fetişe yani böyle yolunda gitmeyen bir şey olduğunu gösteriyor diyoruz. Ve özellikle fanteziden, yani terim olarak kullandığımız fanteziden farkı ne? Burada özellikle Neverfap Akademi'de şu anda biz bu sunumu, bu içeriği paylaştığımız için ben Neverfap Akademi takipçilerine yönelik bahsetmek istiyorum. Şimdi biz fetişe özellikle şunu diyoruz. Kişi, mesela diyelim ki ben kadınım ve karşı cinsten, mesela normalde diyelim ki etkilenme durumum var. Diyelim ki bu örnekten bahsedelim. Bununla beraber ben karşı cinsten beden olarak etkilenmiyorum, tahrik olmuyorum ve boşalmayı da gerçekleştirmiyorum. Yani onunla özellikle herhangi bir cinsel aktivitemde ya da herhangi bir cinselliğimde bir etkilenme, bir hoşlanma ve bir boşalmayı gerçekleştirememe durumu. Özellikle bu, şimdi ben şiddetli fetişimden bahsediyorum. Özellikle bu durumlarda kişinin kendi bu bahsettiğimiz mesela karşı cinsle yaşadığı insani etkileşimi tamamıyla sönüyor. Peki nereye doğru kayıyor? Özellikle ne olabilir? Bir insanın bir parçası olabilir, ayağı olabilir, eli olabilir, dizleri olabilir gibi. Yine mesela kişinin kendi beden parçaları da olabilir. Ayağı olabilir, dizi olabilir, elleri olabilir. Yani kişi kendi bedeni ya da farklı bedenin bir parçasından etkileniyor, bir parçasından tahrik oluyor ve boşalmayı gerçekleştiriyor. Normalde özellikle ben diyelim ki fetiş sahibi olmayan birisi olsaydım, yani burada yine şiddetli düzeyde ilerleyen bir fetişimden bahsediyoruz. Burada özellikle karşı cinsin bana dair etkileşimi, onunla mesela bir zaman geçirmek ya da onun aklı ya da onunla diyelim ki herhangi bir cinsellik beni orada tahrik edip boşaltabilecekti. Ancak eğer ben böyle bir durum yaşadığım zaman karşı cinsten etkilenmiyorum. Burada yine bunun detaylarına ben giriş yapacağım. Yani tedavisi nasıl oluyor? Biz nasıl kendimizi bundan kurtarıyoruz? Bundan bahsedeceğim. Şimdi fantezide şöyle bir şey. Fantezi yani terim olarak mesela bir cinsellik konusunda genel olarak baktığımızda fanteziler çok önemli bir yeri teşkil ediyor. Yani biz kendi cinselliğimizi dolu dolu, doruklarına kadar diyelim ki yaşayabilmek için fanteziler çok güzel bir araç olarak kullanabiliyoruz. Yani biz fiziken, duygusal, özellikle ruhsal olaraktan bizi tatmin ediyor bu yönüyle. İki taraftan baktığımızda yani fantezi özellikle kişinin cinselliğini, etkileyen, cinselliğini yükselten bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Fetişizm de. Yani şimdi yine ben dediğim gibi özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Yani her fetiş sahibi olan kişi ya bende de bir bozukluk var mı, bende de bir sapkınlık var mı gibi düşünmesin lütfen. Bazen bizler mesela yine beden parçalarının ya da kendi bedenimizin ya da herhangi bir nesnenin, yani bu beden organ parçalarının yanında mesela nesneler belki ya da objeler bizim dikkatimizi çekebilir. Ama bunu böyle başlangıç, orta ve şiddetli olarak mesela düşünelim. Özellikle biz kişinin kendi cinsel aktivitesini sonlandırmaya doğru götürecek bir durumdan bahsediyoruz. Yani ya ben hastalık kelimesini kullanmayı sevmiyorum. Yani buna bir yapılanma diyelim. Yani kişinin kendi cinsel akışını farklı bir yöne kaydıran bir yapılanma. Her şeyin olduğu gibi bunun da bir tedavisi var. Yani yaşadığımız hastalıkların ya da durumların böyle biz hep onlarla kalacağız anlamına gelmiyor. Burada özellikle yine mesela genelde karşımıza ne olarak geliyor? Şiddet içeren mesela fanteziler olabilir burada ya da bir fetişizm olabilir. Kişinin kendi beden parçası ya da herhangi bir nesneyle. Yani bu bir çantada olabilir, yani bir cüzdan da, bir araba da olabilir, herhangi bir şey de olabilir. Ona dair ya da mesela ne olabilir? Ya bir şeyi öğrenmeyi çok sevdiği bir şey olabilir gibi. Ama dediğim gibi yani burada kişinin kendi cinselliğini söndüren bir şey olması gerekiyor. Bu gibi fetişizm fanteziler ya da cinsellikle mesela bizi uzaklaştıran genel olarak mesela yapılanmalar neden bizim hayatımızda ortaya çıkıyor? Yani bu bizim bir kaderimiz mi? Ya da herhangi bizler böyle bazen kişi kendisini ucube gibi, bazen böyle uzaylı gibi hisseder. Ya bende bir sorun olduğu için mi böyle gibi düşünüyor. Burada genel olarak baktığımız zaman kişinin kendi çocukluk yaşamı, yani 0-12 yaş arası genel olarak diyelim ki o dönemde yaşadığı aile ilişkileri, kendisini tanımlaması gibi burada ya da ne olabilir? Yani her zaman özellikle ben yine şundan bahsediyorum. Mesela bizim kendi ya bakım verenimiz diyelim. Yani illa anne babamız olması gerekmiyor. Dayımız olur, amcamız olur, halamız olur, babaannemiz, anneannemiz olur gibi. Nerede büyüdüysek biz, bize özellikle birinci bakım veren kişinin özellikle hem mesela diyelim ki annemle benim ilişkim, hem babamla benim ilişkim ve annemle babamın kendi arasındaki ilişki ya da kardeşlerimin, benim kardeşlerimle ilişkim ayrı ayrı, yine kardeşlerimin kendi aralarındaki ilişki benim cinselliğimi oluşturuyor. Yani şimdi bu cinsellik derken yine böyle konu konuyu açıyor. Ben böyle <laughs> çok uzatıyorum. Burada özellikle şimdi çocukluk çağında cinsellik, yetişkinlik, ergenlik çağındaki gibi böyle Boşalmaya, erekte olmaya, tahrik olmaya yönelik bir şey değil. Yani hoşlanmaya yönelik. Yani biz çocukkenki cinselliğimizi aslında kendimizi tamamlamak için oluşturuyoruz. Yani kendimizin temel dinamiklerinin bir yapı taşı olarak düşünelim. Ve bunu bir şekilde orada mesela diyelim ki bir olaya şahit olduk. Yani annemiz, babamız bir şekilde mesela cinsel olarak bir etkileşimle diyelim ki, yani bu cinsellik derken yani birleşmeden bahsetmiyorum. Yani bu bir dokunmak olur, romantizm olur gibi bir durumda mesela bir şiddet gördüğünü gördüm. Ya da özellikle bir sebepten dolayı çok o kadar da iyi olmayan ya da bizi acı veren, ne yapacağımızı bilemediğimiz, ya işte gördün mü o adam erkek olduğu için bunu yaptı, işte o kadın olduğu için bunu yaptı, ben de kadınım, ben de erkeğim ve ben karşı tarafa zarar vermek istemiyorum gibi bazen kendi yolunu değiştirdiği durumlar olabiliyor. Burada özellikle şimdi yine ben burada da biraz açmak istiyorum. Mesela şiddet içeren de, yani benim karşı tarafa şiddet gösterdiğim ya da karşı tarafın bana gösterdiği. Ya da burada ne olabilir? Mesela bu yine diğer kategorilere de kayıyor gerçi. Yani mesela ensest kategoriler ya da pedofilik kategoriler gibi ya da işte tecavüz, taciz kategorileri olarak da mesela nitelendirebiliriz. Burada da yine ben genel hatlarıyla bahsedeyim. Özellikle bana mesela bir şey yapılıyor, bana zarar veriliyor. Mesela ben diyelim ki o senaryonun içinde bağlanmışım. Hem cinsel etkileşim yaşıyorum hem de bir şekilde acı çekiyorum. Ya da karşı tarafı acı çektiriyorum. Yani bu şiddetin her düzeyi olabilir. Yani benim acı çektiğim, karşı tarafın acı çektiği ve kişi bu acıyı çekerken hem bunu yaşıyor hem de özellikle orada acı çekiyor. Yani o acıdan keyif alıyor bir yandan. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman bazen çok kafa karıştırıcı olabiliyor. Özellikle bu şiddet unsurunu, yani diyelim ki ben bir porno sitesini açtım. Kategorilerde de şiddet içeren yeri buldum diyelim ki. Ne oluyor da ben bunlara izlemek istiyorum? Ne oluyor da ben bunu izlerken çok daha tahrik oluyorum? Çok hızlı bir mastürbasyon, çok sert bir ereksiyon yaşıyorum. Yani kadın olalım, erkek olalım diyelim ki.
Bunlar çok rastgele gerçekleşiyor gibi geliyordu bana. Ama aradan zaman geçip kendimi tanımaya başladıktan sonra bunların rastgele olmadığını öğrendim. Özellikle sizin ensest kategorilerle ilgili söylediğiniz şeyler beni gerçekten çok aydınlattı. Bu videoyu izleyen, daha doğrusu bu podcast'i dinleyen arkadaşlarım için belirtmek istiyorum. Yaşamış birisi olarak. Ne kadar rastgele olarak karşımıza çıkmış gibi gözükse de biz bazı şeyleri seçmeyebiliyoruz. Hani karşımıza 10 şey sunuluyor, biz 5'ini seçiyoruz. Ve o seçtiğimiz 5 şey bizimle alakalı oluyor. Biz içimizdeki boşlukları onlarla doldurmaya çalışıyoruz. Onlar rastgele şeyler değil. Bir tarafta bunun farkına vararak, bir tarafta kendi içimizi doldurarak bunlardan kurtulabiliyoruz.
Evet, çok güzel gerçekten. Yani tam anlamıyla sizin belirttiğiniz şekilde diyelim ki ben özellikle, yani biz bunu 0-6 yaş dönemi de diyebiliriz. Ben genel olarak 0-12 yaş dönemi diyorum. Bu dönemde mesela bir şey sürekli biz kendimizin iyi olmadığını, yani kendi yaptığımız şeyin yeterli olmadığını, yanlış olduğunu, kendi duygularımızın ahlaka, dine, geleneğe, töreye uygun olmadığını sürekli bir şekilde ifade edilip kendi hakkımız bir şekilde gasp edildiği zaman. Yani orada bakım veren iyi niyetli, bizi belki eğitmeye çalışıyor, belki terbiye etmeye çalışıyor. Bununla beraber bizim kendi sınırımızı ihlal ediyor ve bizden bir şey alıyor. Ve bize de bir şey yapmayı zorluyor. Bunu da diyor ki sen bunu yapacaksın çünkü bu senin için iyi diyor. Özellikle böyle durumlarda burada ya da ne olabilir? Mesela diyelim ki bir sebepten dolayı ben bir konuşma bozukluğu yaşadım. Ya da yürüme sorunu yaşadım. Çok geç yürüdüm. Ya da kekeme oldum mesela diyelim ki. Yine bu durumda yani bir şekilde bir acı yaşadım. Bu beni derinlemesine etkiliyor. Yani bu bahsettiğim şeyler, bizler bazen acı yaşıyoruz ve bunu derinlemesine o kadar derin yaşıyoruz ki bizim günlük hayatımızı etkiliyor gibi. Bunlar da bizi mesela diyelim ki çok etkiledi. O zamanlarda ne oluyoruz? Mesela cinsellikle karşı tarafa acı veren, yani hıncımızı, belki kendi hissettiğimiz ezikliği, belki kendi hissettiğimiz güçsüzlüğü o anda karşı tarafa cinsellikte sunuyoruz. Ve karşı tarafın da bunu cinsellik olarak kabul etmesini, keyif almasını bekliyoruz. Yani şimdi şöyle bir şey var. Özellikle belki bizim psikoloji alanından, ruh sağlığı alanından dinleyen üyeler de olabilir. Şimdi bunu derinlik olarak özellikle ben bakmalarını burada rica ediyorum. Yani özellikle bizler de yaşadığımız bazı şeyler kendi bilinçaltımızda, kendi yapılanmamızda başka yerleri, yani belli yerleri uyarıyor. Yine bunlardan ben bahsedeceğim. Özellikle ne oluyor? Burada mesela ensest kategorisi diyelim ki benim, diyelim ki ben duyguya yatkınlığı olan bir insanım. Yani kendimi duygu olarak ifade ediyorum. Yani duygularımla bir bütün hissediyorum. Yani şimdi bu bahsettiğim şey böyle biz minnoş minnoş insanlar olalım, gülücük saçalım demiyorum. Bazen bizler sert mizaçlı görünürüz. İçimizde duygularımıza yakın yaşarız diyelim ki. Ben bir şekilde özellikle burada kendi duygularımı burada ifade edememiş. Karşı taraftan duygu yansıtması görememiş. Kendi aile üyelerim benimle ilgilenmiş, iyi niyet göstermiş, bakımımı vermiş, kıyafetimi almış, karnımı doyurmuş ama bir şekilde orada değerli hissetmemiş mesela. Özellikle böyle durumlarda. Yani hem duyguya yatkınlığım var hem bakım verenlerimden duygu yansıtması alamamışım. Yani bana çok değerli olduğumu söylemişler ama ben bunu hissedememişim. Yani karşı taraf bunu benim dilimde aktarmamış. Özellikle ben pornografik içerik mesela kategorilerine geçtiğim zaman oradaki ensest içerik. Yani mesela işte üvey babayla kızı, işte teyzeyle ne olabilir, işte yeğeni gibi ya da herhangi tam zıt ensest kategorilerde olabilir gibi. Bizler böyle kendi içimizden, içgüdüsel olaraktan bu kategoriye rast geliyoruz ve özellikle bunu çok çekici buluyoruz. Yani diyor ki kişi, ya hocam ben bunu izlerken böyle Ya daha doymuş hissediyorum. Yani o cinsellik bana daha anlamlı geliyor. Yani benim aradığım şey oradaki cinsellik ya da işte ya ben sapık mıyım, niye bunu izliyorum değil de aslında kendi alt yapılanmamda bir şeye ihtiyacım var ve bunu bir sebepten alamıyorum. Burada tabii ki yine genel hatlarıyla ben sonunda da bahsedeceğim. Mesela bunlar kolay şeyler değil. Yani diyelim ki ben bunu yaşıyorum, bir uzmana gidip ya ben ensest kategori izliyorum, işte bana yardım edin demek bile gerçekten bazen bizi çok zorluyor gibi. Burada özellikle mesela pedofilikten bahsettim. Yine pedofili de mesela aynı şekilde ben bir sebepten mesela yine mesela bakım verenlerin mesela çok sert kuralları vardır belki. Beni bir kalıba sokmaya çalışmışlardır. Bir şey elimden alınmıştır orada. Ya da mesela burada ne diyebiliriz? Pedofili ve aynı zamanda anal ilişki. Mesela anal dogi pozisyonu gibi. Mesela özellikle bunları ben çok zevkli buluyorumdur. Sonra diyorum ki ya Allah Allah ya işte ben kendi işte dinimden, kendi yaklaşımımdan anal aslında yapabileceğim bir şey değil. Belki günah, belki haram ya da belki ben bunu yapsam karşı taraf istemeyecek, canı yanacak gibi. Ama pornografik içeriği izlerken de çok hoşuma gidiyor. Özellikle mesela pedofilik, mesela oğlancılık dediğimiz mesela oradan o içeriklerde de ben engellenmişim. Yani ben elimden önemli bir şey alınmış çocukluk çağımda. Yani bu o zaman için mesela şu anda yetişkinlik çağımdaki önemli şeyler gibi bakmayalım buna. Nasıl bakabiliriz? Bir mesela sevdiğim bir şeyin evet oğlum, evet kızım bak bu senin için değerli demek ki bunu şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin gibi. Ya da işte ne olabilir? Kendim diyelim ki sınıfımdan bir kızı beğendim. Kız arkadaşım olmasını istedim, erkek arkadaşım olmasını istedim. Eve geldim. Bakım verenim dedi ki sen bunu yapamazsın. İşte bu şöyle günah, bu böyle haram, bu böyle bize olmaz. İşte ayıptır, ayıptır oğlum, ayıptır kızım dedi mesela. Orada ben bir şeyi bir sebepten bırakmak durumunda kaldım. Ve bazen de bu durumlarda biz yani bu içeriklere meyil sağlıyoruz. Anal ilişkide şöyle bir şey var. Yine aslında şiddet içeren içerik de benzer. Ben özellikle yani şimdi ben bütün anal ilişkiyi sevenlerden bahsetmiyorum. Yani pornografik içerikte özellikle anal ilişkiyi tercih eden ve kendi hayatında ya ben bunu anlamlı bulmuyorum, bunu yapamıyorum, içimde bir parçalanma hissediyorum diyen insanlardan bahsediyorum. Burada özellikle de anal ilişkiyi ben bir yerde diyelim ki yine kendi gücümün mesela olmadığını hissetmişim, hissettirilmiş. Kendi sınırlarımı koruyamamışım. O zaman ne yaparım? Kendi sınırımı koruyamadıysam, yani kendi sınırıma gelecek tehdidi koruyamadıysam o zaman karşı tarafın davranışını domine etmeye, yönlendirmeye çalışırım. Yani özellikle bana gelecek tehlikeyi orada özellikle yok etmeye çalışırım. Burada da biz ana olaraktan kendi bilinçaltımızda, alt dinamimizde yönlendirme olarak ortaya çıkabiliyor.
Peki mesela hocam işte çok güzel bahsettiniz bunlardan. İyi güzel hoş, işte biz de bunu yaşıyoruz. İşte ben de her pornografik içeriği açtığımda sizin dediklerinizden birini izlerim ama çok da rahatsız oluyorum, kendimden tiksiniyorum gibi mesela burada düşünüyorum dedi. Orada ne yapacağız? Şimdi özellikle yine bir PMO bağımlılığı da bir bağımlılık hastalığı. Yine mesela bizim beyin kimyamızın değişmesi, özellikle genetik yatkınlığımız, alt dinamiklerimiz, aile ilişkilerimizin bir sebeple ya da sosyal ilişkilerimizin bir sebeple iyi olmamasıyla ortaya çıkan bir durum. Bunun üstüne bu içerikler geldiği zaman bizler kendimizden tiksinebiliyoruz. Ya da özellikle kendimizi diğer insanlardan daha değersiz, aşağılık görüyoruz ya da günahkar görüyoruz gibi. Şimdi kendimizden tiksinmek, kendi rahatsızlığımıza odaklanmak, işte ben sapığım, ben parafiliyim, işte benim bir evliliğim olmayacak, işte eşimle iyi bir cinsellik yaşayamayacağım gibi diyelim ki buna dair korkularıma, buna dair iğrenmelerime odaklanırsam eğer daha da karmaşa yaşarım. Yani böyle bir bataklığa gömülür gibi gömülürüm. Yani hareket ettikçe daha derine giderim. Bu sebepten dolayı yani yine tabii ki bunun mesela diyelim ki bir görüşmeye geldiniz, diyelim ki bir terapistle. Onun yaklaşım ekolüne göre değişecek. Ben sadece burada hani bir bunu yaparsanız kesin çözüm sağlarsınız demiyorum. Çünkü uzun bir süreç burada. Yani terapi olaraktan hani çok çok uzun olacağını söylemiyorum. Sadece bir terapiye başlanması gerekiyor burada. Mesela ben ne yapabilirim? Yani burada özellikle şöyle düşünmek. Evet ya ben herkes gibi bir insanım. Benim bu içerikleri, bu fetişime ya da mesela bu bahsettiğimiz mesela senaryolar olabilir gibi bunlardan hoşnut olmam, hasta olduğumu, bende bir sorun olduğunu göstermiyor. Özellikle benim yerimde, benim hayat deneyimlerim yaşamış hangi insan olsaydı, onda da diyelim ki bağımlılık hastalığına yatkınlık olsaydı, o da sonucunda bu içeriklere yönelecekti ve bunları keyifli bulacaktı. Ve aynı zamanda bunları keyifli bulurken de bir yanda parçalanma yaşayacaktı belki. Yani yaşamış olduğum şeyler benim karakterimle, benim dinimle, benim ben oluşumla alakalı değil. Yaşamış olduğum şeyler belli, özellikle bilim olarak, psikoloji bilim olarak baktığımız zaman herkeste, her insanın yaşayabileceği bir durum. Yani ben bunu bahsetmiyorum çünkü cinsellik bizim mahremimiz. Birçok insan da belki bunu yaşıyor ve bahsetmiyorlar. Yani benim gibi bu durumu yaşayan birçok insan var. Ve özellikle kendimin iyi olmayan, özellikle cinsellik konusunda iyi olmayan yanlarına değil de, yani kendi hayatımda genel olarak iyi olan yanlarıma bakmak. Yani ben diyorum ki bende bir şey yok. Ben eksiğim, ben gediğim, ben hastayım diyorum. Yani biz bu düşünceyle kendimizi iyileştiremiyoruz. Kendimizle barışık olamıyoruz. Özellikle ya evet bende bir şey yok. Peki bende ne var? Benim hangi yönlerim iyi? Hangi yönlerimle ben bir şey yapıyorum?
Ve yaptığım şeyden keyif alıyorum gibi. Böyle velev ki yani hiçbir şey bulamadım. Böyle 0.1'lik bir şey buldum. Mesela dedim ki işte ya ben çok güzel mesela yemek yapıyorum ya da çok güzel temizlik yapıyorum. Bu da olabilir. Yani olağanüstü bir şey olmasına gerek yok. Evet, iyi bir şeyim. Bizler oradaki iyi yanı artırdıkça özellikle o böyle mayalanmaya başlıyor gibi, artmaya başlıyor gibi ve bizim yavaş yavaş böyle çözülmeye başlıyor durum. Yine dediğim gibi bu benim bahsettiğim sadece bir teknik. Yani tekniklerden birisi burada özellikle her zaman bu konu alanında çalışan ruh sağlığı elemanlarından destek almasını daha uygun buluyorum.
Burada şunu sormak istiyorum çünkü çok büyük bir karmaşa yaratıyor bu. Biz burada pornografinin zararlı olduğunu söylüyoruz. Siz uzman klinik psikolog olarak yine zararlı olduğunu, bir bağımlılık olduğundan bahsediyorsunuz ama bazı uzmanlar da bizim üyelerimiz gittiği zaman porno normal bir şey, haftada 3 kere yapabilirsin, 5 kere yapabilirsin gibi tepkiler veriyorlar. Böyle olunca üyelerimizin kafası karışıyor. Bir tarafta belirli uzmanlar zararlı diyor, bir tarafta belirli uzmanlar da bunda bir şey yok diyor. Sizin haricinizde başka birilerinden seans almak isteyen, danışmanlık almak isteyen üyelerin dikkat etmesi gereken neler var?
Burada yani her meslekte olduğu gibi mesela terapist, psikologların ya da PDR uzmanıdır mesela kendisi orada terapistlik mesleğini icra ediyordur. Yani terapisttir aynı zamanda. Kendi ekolleri var. O ekolü içerisinde orada bir müdahalede bulunuyor. Bununla beraber ben şundan bahsetmek istiyorum. Yani pornografik içerikle, yani biz ne cinselliği öğrenebiliyoruz, ne kendi cinselliğimizi farkına varabiliyoruz, ne de kendi cinselliğimizi ya da mesela cinsel isteksizliğimizi ya da erken boşalmamızı, geç boşalmamızı tedavi edebiliyoruz. Pornografik içerik izlemek hem erkek için hem de kadın için çok yıkıcı bir etkisi vardır. Yani gerçek anlamda bir cinsellik yok. Orada bir endüstri var. Endüstri kendi ürününü pazarlamaya çalışıyor ve bize mesela o genital organlarla, erojen bölgelerle bir şey yapıldığı zaman keyifli olduğunu gösteriyor. Ancak bunlar bizim kendi gerçek cinselliğimizle, insani cinselliğimizle bağdaşan yapılar değil. Yani burada mesela yine şöyle bir şey var. Mesela diyelim ki kadın erkek mesela evliler ya da beraber yaşıyorlar. İşte geliyor uzmana. Uzman diyor ki işte hocam biz cinsel isteksizlik yaşıyoruz. İşte karım bazen nasıl sevişeceğini bilemiyor ya da ne olacağını bilemiyor ya da benim işte penisimden testisimden bazen korkuyor mesela. Uzman da ona diyor ki yani ya beraber açın böyle bir porno izleyin mesela gibi. Yani şimdi özellikle diyelim ki o çift gitti, evde porno açtılar. İzlerken mesela kadın orada yani işte penis testis nasılmış diye bakmak yerine ya oradaki kadının şöyle memeleri var, şöyle kalçası var, böyle yapılı bir vajinası var ya bende bu yok. Yani bende bu olmadığı için işte eşim ya da partnerim benden soğuyor. Kendisini özellikle oradaki kadınla yani oradaki görsellik oluşturulan, yani diyelim ki herhangi bir orada porno sektöründe bir şeyi temsil eden kadınla kendisini kıyaslıyor doğal olaraktan burada ve cinsellikten soğuyor. Bu sefer diyor ki bende aslında cinsel isteksizlik yokmuş. Aslında ben çirkinmişim. Yani partnerimin aslında benimle mesela cinsellik yaşamaması aslında çok, çok doğalmış. O zaman ben kendimi güzelleştirmem lazım, kilo vermem lazım, işte memelerimi büyütmem lazım. Yani vajinada genital olaraktan mesela işte bir şey mi yaptırsam, bir yere mi gitsem gibi düşünceler oluşmaya başlıyor. Özellikle ben cinselliğini anlamak isteyen, geliştirmek isteyen ya da PMO bağımlılık oluşmuş mesela kişilerin pornografiden, pornografik içeriklerden uzak durmasını önemli belirtmek isterim.
Teşekkürler Sena Hanım. Benim için çok bilgilendirici, çok doyurucu bir sohbetti bu. Çok güzeldi gerçekten. Çok teşekkür ediyorum size. Takipçilerimiz, bu videoyu dinleyen arkadaşlarımız yorum bölümüne beraber bir sonraki videoda konuşmak istediğimiz konuları yazarlarsa, sorularını sorarlarsa gelecek videolarda onlardan da bahsetmekten çok büyük mutluluk duyarız. Ben de burada çok bilgi sahibi oluyorum. Sena Hanım'ın bakışı bana çok katkı sağlıyor. Tekrardan teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.